Hepinize selam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün
Bugün bugün ne yapıyoruz Ömer Ali?
Minecraft oynuyoruz. Birazcık dünya açmıştık da arkadaşlar, kusura
Tohum diye, tohum diye bir dünya açsana. Tohum diye.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar yanımızda e, çocuklar var. E, ses çıkartması çok normal. Değil mi Emoş?
Evet. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oo!
Hadi. Arkadaşlar
Tohum diye, tohum diye.
dur bir saniye arkadaşlar. Tohum e, dur. E, çok kolay yapacağız bunu. Burada tohum olsun.
Erkek adam çok zor yapar.
Tamam lan. Zor var bir kere. Dur, tohum yapacağız buraya. T O Toh Toh ıh ıh Toh u tohum
Arkadaş.
tohum. Şimdi erkek adam zor yapar dedi Aymoş. Al lan zor. Bir de hayatta kalma. Arkadaşlar acaba nereden başlayacağız? Devam. Arazi oluşturuyor. Oluşturuluyor.
Oluş. Arkadaş. Oğlum sus la.
Gördüm. Arkadaşlar bunun yüklenmemesi çok normal. Ve yüklendi.
Hı? Oğlum ağaç kırsana mal.
Ormanda doğdum. Evet arkadaşlar, ağaç kırıyoruz şu an. Şu anda. Oo! Arkadaşlar hmm,
Arkadaş.
bu çok.
Burçak susar mısın? Çocuğum.
Video çekiyoruz anne. Arkadaşlar beş.
Annem. Burçak çıkar mısın arabanı? Ha? Neyse. Neyse bir şey demiyorum.
Arkadaşlar sekiz tane odun kastık.
Biraz camı açayım ya.
Hemen inanıyor musun sekiz tane odun kastığıma?
İnanıyorum.
Çünkü baktım. Ar- arkadaşlar bu arada ben öyle hazırdan yapmam, böyle yaparım ben. Bak arkadaşlar ben burayı bak şunları böyle koyuyorsunuz.
Biraz camı açtım.
Crafting table oluyor. Crafting table'ı koyuyorsunuz. Buradan şöyle çubuk alıyorsunuz. Sonra da
Sopa onun adı mal.
iyi tam sopa olsun. Sonra da buradan kazı, kazıma yapıyoruz. Çıkıyoruz. Sonra da geliyoruz buradan. Ee, bak bunu alıyoruz. Sonra da buraya koyuyoruz. Kılıç oluyor. Sonra da bir daha yapıyoruz. Sonra buradan şöyle.
Kürek yap. Kürek.
Yo yapmayacağım.
Kürek niye yapmıyor? Belki madene gidersin.
Zaten madene gideceğim.
E kürek niye yapmıyorsun? Madende kürek lazım oluyor.
Oğlum ben kürekle o, o, iyi oynayamıyorum.
Anne.
Arkadaşlar şurada kakao çekirdekleri var. Kakao.
Be belki papağan papağan yapabilirsin. Aha.
Aa, bunlardan kakao da çıkabilir.
Fındık fındık yapınca.
Oha! Maymunum arkadaşlar.
Aha.
Oha!
Ömer Ali bir şey diyeceğim.
Neyse.
Aha belki papağan çıkarsa ona kakao Yo.
Tohumla evci, evcilleştirebiliriz. Yo. Tohumla evcilleşiyor.
Bir de fındıkla.
Evet. Oğlum ben az önce niye? Neyse. Şunları alalım. Aha da tohum çıktı. Tohum. Ver bana tohum.
Dur dur Ömer Ali, Ömer Ali.
Vaa, tohum. Heh.
Aha iki tane kakao çekirdeği bul.
Buldum. Buldum ya.
İki tane.
Evet.
Bir tane daha lazım. İki tane daha lazım.
Niye?
Belki.
Niye ki?
Ma Anne.
Tamam.
Mal papağan evcilleştireceksin ya.
Oğlum papağan tohumla da evcilleşiyor.
On.
Ay yemin ederim papağan buldum. Yemin ederim papağan buldum. Aha da.
Gel.
Gel küçük.
Ev, evcilleşmezse ben sana sorarım.
Gel.
Omzuna otur otur dedim farkında.
Anne. Anne.
Yenge. Dur üstüne bas kucağına.
De.
Aa, omzuna aldın onu.
Anne. Arkadaşlar.
De.
Arkadaşlar arkadan ses çıkıyor da. <gasps> Yemin ederim bir tane daha papağan evcilleştirmiyor.
De. Evcilleştir.
Ne oldu aşkım?
Tek tek.
Gel kardeşim.
Çıkacak mı? İndireyim mi?
Evet.
Ama gelmiyor.
Otursan üşürsün dışarıda.
Ya oğlum mal mısın?
Ne?
Çıkmak mı istiyorsun?
O çünkü aya oturur.
Tamam gel.
Arkadaşlar sesi kapattık ve açtık pardon.
Om, om evcilleştirdiğim papağanı omzuna alsana.
Eymen'in yüzünden. Eymen omzunda papağan var.
Diğer omzuna da alabiliyorum.
Aa. Arkadaşlar iki tane papağanım oldu.
Beyinsiz.
Arkadaşlar şimdi. O ses ne?
O bir şey değil.
Ben harbiden. Bak bu. Anne ver.
Yere de dökmeyin, damlatmayın.
Arkadaşlar et geldi de. Bir saniye.
Ağzını aç oğlum. Hemen vereyim mi daha? Ha? Vereyim mi daha? Vermeyeyim teyze.
Arkadaşlar mangal yiyoruz.
Bir daha. Heh. Elinizi silmeyin bir yerlere.
Oh.
Heh, tamam. Sonra devamı gelecek.
Süreyim mi elime?
Arkadaşlar az önce kısa bir reklam arası. Aha da domuz. Ama biz Müslümanız kardeş.
Ama mecbur kalınca yeniyor.
Bence de. <gasps> Oğlum yine papağan vardı orada. Yemin ederim gördüm. Gel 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 küçük küçük. Papağanlarım yiyin şunu. Allah'ım. Çıtayı öldürdüm. Gel gel gel. Karpuz. Karpuz, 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 karpuz. Eymen taş devrine geçeceğiz. Dur. En üste çıkıp öyle kazacağım.
Ben bir dağlarda zümrüt ne oluyor?
Oha. E biliyorum zaten. Ben de bir kere gördüm.
Ömer Ali sen hiç elmas buldun mu?
Bulmadım.
Ben buldum yemin ederim ama bir tane şansıma.
Ya. Ben de ben de gerçekten söylemeyi unutmuştum. Yemin ederim bir kere bulmuştum.
Kaç tane?
Oğlum iki tane pap benim kopyam, benim papanlarımı kopla, kopyalamışsınız ha.
Oğlum o senin papan mal.
Oğlum gel şuraya gel. Gel. Bak bir daha kaçma.
Shift'e mi bastın?
Yo al bastım. Ne oldu? Arkadaşlar şimdi kısa bir reklam arası olmuştu. Şura, şu taş devrine geçmemiz lazım bizim ya.
Başarı gelmiyor bu oyunda.
E, herhalde yani. Yemeyeceğim. Hani yeniyordu lan? Bir kere yeni, yeniyordu bunlar. Of ben mal mıyım ya? Hemen çıkma çıkma. Arkadaşlar şimdi
Kapıyı açtım. Kapı, kapının kilidini kırdım.
Ben et yiyeceğim. Uganda, Uganda.
Hemen bana da getir. Arkadaşlar Eymen gitti de bize oynayalım. Fırın. Arkadaşlar şimdi iki tane almamız lazım şöyle.
Tamam bitti sonra. Ömer Ali aç ağzını.
Allah.
Sevilay yengem. Kapı.
Ben de ben de ben de.
Yedin ya sen bir tane. Bir tane yedin ona. Yemedin mi?
Ben de istiyorum. Yine istiyorum.
Yemedin mi? E bir tane verdi. Birer tane yeter. Kapını kapat.
Kim kapattı?
Ben ne bileyim. Hemen az önce taş devrine geçtik.
Sahiplerine.
Aa kömür kömür kömür. Dur bir saniye, şunları unimentörümüze koyalım. Unimantör.
Urimantı.
<laughs> Arkadaşlar şimdi buradan şeyi alıyoruz. Kömürleri. Arkadaşlar kömür ne işe yarar?
Kömür.
Yakmaya yarar.
Evet.
Ve seviye atlamamıza yarar. Şu andan iki seviyeye yaklaştık arkadaşlar. Son. Oğlum ikisi de çıkmış lan. İkisi de, iki papağımın da çıkmış. Arkadaşlar az önce hemen az önce iki papağanım da çıktı, geri geldiler. Akıbıcı kubucu.
Sen büyüyünce it gibi papağan mı olacaksın?
Arkadaşlar.
Abucu gıdı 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 gıdı.
Tuk. Oğlum bak. Lan orada gelin gelin. Gelin lan. Gel şuraya. Oğlum öbür papağanım yok. Gel.
Beyinsiz.
Sin.
Beyinsiz. Sim değil. Beyinsiz.
Arkadaşlar orada zombi ordularını gördünüz mü? İşte şimdi onları öldürme.
Lan ben değil.
İşte şimdi onları onları öldürmeye gideceğiz.
Uganda Uganda.
Uganda, Buganda.
Biz korkmayız ondan bundan.
Hayır, hayır, hayır. Creeper geliyor, Creeper geliyor. Kaç, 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 kaç.
Dın dın.
Erkek adam savaşırmış lan. Arkadaşlar kör. Mal. Harbiden sen malsın.
Yusuf Coşkun.
Arkadaşlar bu mal mı? Ananı.
Kim mal? Sen mi malsın ben mi malım?
Oha. Oha. Bu zombiye diyorum lan.
Uganda Uganda.
Al lan. Uganda Buganda. Papanlarım gelin, dur dur. Ben şunu öldüreyim de.
Uganda.
Gel.
Hayır.
Gel. Sen de gel.
Uganda Uganda.
Alperen.
Gel git.
Arkadaşlar sonraki bölüm için e, abone olmayı unutmayın. Bay bay.